Hizmetinizde olacaktır.
Lan lan. Oha, arabanın lastiği patladı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum yalnız oyunda ha. Abo, neye bastım da patladı bu? Arka sol teker patlamış. Aynen. Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bus Simulator Ultimate oyunuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Takipçimiz İmam Yavaş'ın isteği üzerine Diyarbakır'dan Mersin'e gidiyoruz arkadaşlar. Sizler de nereye gitmemi istiyorsanız bununla ilgili yorum yaparsanız sizler için oralara gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da Denizli'ye gideceğim arkadaşlar. Yine takipçimiz istemişti. Siz de buraya yorum yapabilirsiniz. Nereye gitmemi istiyorsanız söyleyin, ben oraya gideyim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce garaja gidiyoruz arkadaşlar. Yine bir tane güzel güzel bir otobüs alacağız. Satın al diyelim. Bunu almış mıydım ben? Evet, bu vardı bende. Mercedes-Benz bu da vardı. Sanki bu da vardı ya. Bunu da çektik. Hangisi? Man alalım bu sefer ya. Aynen, man alalım. Şimdi göster diyelim. Buradan arabamızı seçelim arkadaşlar. Yine skin yapacağız. Bu sefer skin ne olsun, ne olsun, ne olsun. Mavi olsun ya. Satın al diyelim. Seçtik bunu. Kişileştir diyelim. Satın al, satın al, satın al, satın al. Wi-Fi, Wi-Fi, koltuk derken koltuklar beyaz olsun bu sefer. Daha güzel duruyor. Aksesuarlar falan var. Kornamız. Kornamız bu sefer bu olsun. Bu. Şimdi plakayı da yazdığımızda tamamdır arkadaşlar. R arabamatik. Tamam diyoruz. Kaydet diyoruz. Geri diyoruz ve hemen seferimize başlıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey değiştirmeyeceğim ya. Terminal. Buradan ülkeyi seçelim. Türkiye. Hemen şehir. Diyarbakır. Diyarbakır yoluna la Diyarbakır yoluna. Şimdi kirala diyelim. Aman aman aman, kiraladık mı? Aynen, kirala diyelim. Ofis aç diyelim. Ofisi açtık. Şimdi hemen yükseltelim yine buraya. Tamam. Sefer diyelim. Nereyeydi? Akşam saati olmasın ya. Gündüz gözüyle olsun yine.
8 onayla. Diyarbakır'dan Mersin'e yemek ıvır zıvır bir şeyler alalım. Kola olsun, dondurma olsun, ufak tefek atıştırmalık olsun. Onayla diyelim. Onayla deyip başlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlemeden önce bir like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi gitmemi istediğiniz güzergah da varsa bunu yorum yaparak belirleyebilirsiniz. Sizler için oralara gidelim. Haritaya geldik. Şöyle arabayı çalıştıralım arkadaşlar. 360 derece. Vay yavrum vay. Hemen Diyarbakırlı arkadaşlara sesleniyoruz. Sorumuzu soruyoruz. Diyarbakır otogarı bu şekil mi? Çünkü daha önce Diyarbakır'a hiç gitmedim. Bilmiyorum. Allah kısmet ederse bir gün gideceğim inşallah. Diyarbakırlı arkadaşlarımız bununla ilgili bir yorum yaparlarsa sevinirim. Hadi bakalım bir seferde park edebilecek miyiz? Buraya tam olarak park etti. Tam olarak park edeceğiz inşallah. Allah edemedik. Biraz fazla gittik. Tamam.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen kapıları açalım. Muavin hadi şu muavin çabuk çabuk çabuk.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Daha oturuyor, insene ya.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Gençler seslen seslen bağır çağır. Gençler binin arabaya de. La sana para veriyoruz biz, para para. Orada dinel diye para vermiyor. Şuna bak hele. Bak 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 bak. Bari biletleri kontrol et. Bilet var mı yok mu? Gelişi güzel biniyorlar mı? Şimdi ne diyelim? Kemerleri bağlayın diye anons çekelim.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Rota oluşturuldu.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Onayla. Hadi bakalım. İyi, 54 tane yolcumuz var. Çok güzel. Tekrar aynı yerden mi çıkıyoruz? Kapıları kapatalım da. Bizim muavin yoksa hiçbir şey yapmıyor. Yapacağı da yok belli yani. Adam sadece var ya yemeğe içmeye gelmiş muavin. Bir kolonya ikramı yap bakalım şimdi müşterilerimize. Malum koronavirüs var. Hadi hadi kontrol et hadi. Boş durma. Hadi hadi bakalım. Klimayı açalım, otomatik ikram. Hadi bir kolonya hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramdan önce kolonya.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Benim gibi de otobüs şoförü bulunmazsa otobüse biner binmez hemen müşterilere ikramda bulunuyoruz. Evet, Diyarbakır sokakları böyle mi arkadaşlar? Diyarbakırlı arkadaşlarımız, bununla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Otogarın bulunmuş olduğu konum bu şekil mi? Otogar şehrin içinde mi dışında mı?
Ama Diyarbakır'ı merak etmiyor değilim. Gideceğim inşallah bir gün. Cadde güzel yapılmış yalnız ha. Marketlerde şey var mı? Kapatıyoruz var mı? Kapatıyoruz diye bir market tabelası var mı? Gençler görebiliyor musunuz? Bizim insanımız böyle şeyleri sever biliyorsunuz. Zarara satışlar başlamıştır. Kapatıyoruz. Falan filan. Kornayı çalacağım ya. Korna. Yani kornayı değiştirmemiş miyim ya? Muavin işten atacağım ya. Ben de beraber yolculuk yapıyor ama hiçbir şey yaptığı yok. Haydi dost yatıyor. Uykun geldiğinde devralsa, arabayı sürse biraz tamam amenna. Ama onu da yapmıyor. Kaç kilometre? 550 kilometre. Vay yavrum vay.
Sağa dönün.
Sağa döndük. Bu yol git git bitmez gençler. Adını Mersin yapmıştım bir önceki videoda. Orada bir 200 kilometre miydi? 180 kilometre falandı. Yolcular memnun mu? 91'i memnun, diğerleri memnun değil. Lider Turizm. Biraz daha gidelim de mola verelim. Malum tuvalete gitmek isteyen olabilir, acıkmış olanlar olabilir. Bir anons çekelim. Ne diyelim? Daima hizmetinizdeyiz diye anons çeksin.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Lan, lan. Oha, arabanın lastiği patladı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum yalnız oyunda ha. Abo, neye bastım da patladı bu? Arka sol teker patlamış. Aynen. Daha önce böyle bir şey de yaşamamıştım ya. Aha şurada servis var. Hemen servise sinyal verelim. Çok kötü oldu ya dedim, ben de bir yere mi vurdum acaba dedim. Hadi koçum dayan, lastik yırtılma ha, aman ha, gözünü severim.
Dostum şu arabanın tekerini yapıver ya sana zahmet. Hadi koçum. 84 TL. Ulan 84 lirama çöktünüz ha. Vallahi oyunda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum arkadaşlar. Daha önce böyle bir şey yaşamamıştım. Ama güzel olmuş. Gerçekçiliğini daha da gerçekçi yapmış oyunu. Çalıştıralım hemen gidelim. Eyvallah ustam, elinin ayağına sağlık. Güzel olmuş. Siz oynarken böyle bir şey oldu mu arkadaşlar daha önce? Karşılaştınız mı? Bununla ilgili de yorum yaparsanız sevinirim. Aha da otobana geldik. Bu sefer HGS'den geçelim veya OGS. Hızlı olsun, hiç beklemeyelim. Ceza yemeyiz inşallah. OGS'm vardı umarım. Yemediğime göre vardı. Sanki birazdan yağmur yağacak gibi bir his var. Parçalı bulutlu ama kemerleri taksınlar ya.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Yine de polis kontrol falan yaparsa belli olmaz.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Muavin, muavin bir çay getir içelim ya. Hadi hadi bir çay getir. Hiç adam umurunda değil ya. Lan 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 lan. Yine arabayı vuracaktık. Bir sonraki durakta bir mola vereyim gençler ben. Yoksa bu müşterilerin hepsi yüz yapacak. Böyle yüzlerini düşürecekler. Az bir daha otobüse binmezler de sıkıntı olur. Yol ver üstad. Yol ver. Yol ver. Yol ver. Ne turizmmiş bu? Best One'ın. 238 kilometre var daha. Hey maşallah. Aha yağmur başladı gençler. Ben size demedim mi? İçimde bir his var birazdan yağmur başlayacak diye. Yağmur başladı. Çok güzel yağıyor ya. Hoşuma gitti. Şu sese bakın. Benzin ne durumda? İyi, mazotumuz var. Silecekleri çalıştıralım hemen şurada. Anam silecekler çalışmıyor derken çalışmıştı, ben fark etmemişim.
Bu yağmur sesiyle güzel uyunur. İnşallah uyumam bu arabada. Uyursam çok kötü olur ha. Evet, otobandan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an 150 kilometre kaldı. Mersin'e yaklaştık. Diyarbakır'dan Mersin'e selamlar olsun diyelim. Ama her kaldırıma vurmak zorunda mısın diye sormuşsun. Daha ilk defa vurdum ya. Gören de sürekli vuruyorum sanar. Yalnız var ya, mola vermeden de gittik ha. Yolculardan kimse bir şey söylemedi. Biz ne yapalım biliyor musun? Madem bunlar ses çıkartmadı, ikramda bulunalım. Anam şuradan sağa mı döneceğiz?
Sağdan çıkın. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramda bulunduk.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Aha. Pamukkale Turizm vardı arkadaşlar. Anadolu Turizm, Pamukkale Turizm. Oradayken bu sesi çok duyardık. Evet, Mersin'e geldik arkadaşlar. Muavin ne yaptın muavin? He? Ulan hayat sana güzel muavin. Mersin'de yüksek bir bina vardı. 52 katlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da yapsalarmış güzel olacakmış. Lan yavaş lan yavaş.
Varış noktasına ulaştınız.
Aha, araba kayboldu. Evet, Mersin'e geldik arkadaşlar. Mersin'de arkadaşlara selam olsun. Diyarbakır'dan Mersin'e kucak dolusu sevgiler getirdik. Hemen arabamızı şuraya park edelim. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Denizli'yi çekeceğim. Bir başka arkadaşımız da Denizli istemişti. Sizler de istekte bulunabilirsiniz. Gitmemi istediğiniz yerleri yazın yorumlarda. Ben sizler için oralara gideceğim. Hadi tek hamlede şuraya park edelim ya. Evet, son durak gençler.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hemen inin bakalım. Muavin hemen eşyalarını teslim et.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli.
Evet arkadaşlar, böylece videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların seri halde gelmesi için like atıp yorum atmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Selametle.